Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla biz tutmamalıyız. Partisi programı. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, kısmet olursa inşallah bugün itibariyle en azından bir giriş mahiyetinde, daha sonra da Mondros Mütarekesi'yle başlayacak tarzda konumuza inşallah girmiş olacağız. Hepimizin de bildiği üzere özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun 1900'lardan sonra yıkılmasında en etkili olan güçlerden birisi İttihat ve Terakki'ydi, diğeri de Siyonistlerdi. O dönemde Siyonistlerle işbirliği yapan İttihat ve Terakki 1908'de ikinci Meşrutiyet'in yerini sağladılar. 1909'da da Abdülhamid'in devrilmesini sağladılar. İttihat ve Terakki yönetimi ele geçirmiş oldu. Aslında 1909'dan itibaren yönetimi ele geçirdiği günden itibaren İttihat ve Terakki Osmanlı İmparatorluğu'nun da kan ve toprak kaybının başladığı dönemdir. 1911 ve 12 yıllarında bir taraftan Trablusgarp Savaşları, bir taraftan da Balkan Savaşları özellikle Osmanlı'yı çok zor durumda bırakmıştı. Ve daha sonra başlayan Birinci Dünya Savaşı ile birlikte de aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun sonuna doğru yaklaşılan ve dolayısıyla yıkılmasına neden olan olaylar arka arkaya gelmeye başlamıştı. Bir taraftan da özellikle 2. Abdülhamit döneminde Şerif Hüseyin ve oğullarını Abdülhamit payitaht yani İstanbul'da tutmak suretiyle Arap ülkelerine göndermiyordu. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu çok geniş bir alana dağılmış ve dolayısıyla Şerif Hüseyin'in hainliğini, ihanetini bildiği için İngilizlerle işbirliği yapar düşüncesiyle Arap ülkelerine göndermemişti. İttihat ve Terakki yönetime gelir gelmez ilk iş olarak hem Şerif Hüseyin hem de oğullarını kendi memleketlerine göndermek suretiyle aslında bir taraftan da Osmanlı'nın aleyhinde Arap ülkelerinde yeni yeni İngilizlerle işbirliği yapmak suretiyle ayaklanmaların başladığı bir dönem oldu. Şerif Hüseyin'le İngilizler ilk olarak 1915 yılında bir anlaşma yapmaya çalıştılar. Bu anlaşmanın karşılığı aslında bütün Arapların yaşadığı yerde bir Arap devleti kurmak ve başına da Şerif Hüseyin'i getirmekti. Şerif Hüseyin'in teklifi buydu ancak İngilizler önce kabul etmediler ama daha sonra özellikle Osmanlı'yı içeriden çökertmek amacıyla Şerif Hüseyin'le bir anlaşma yaptılar. Akabinde Şerif Hüseyin'den habersiz olarak 1916 yılında Sykes-Picot Antlaşması yapıldı. Yani bugün Orta Doğu'nun parçalanması ve coğrafyasını ya da coğrafi sınırlarının belirlenmesi aslında 1916 yılında Sykes-Picot Antlaşması ile gerçekleştirildi. Yani bugün Ürdün'ün varoluşu, Irak'ın varoluşu, Suriye'nin varoluşu, Lübnan, kısacası Orta Doğu'nun bugünkü şekillenişi 1916 Sykes-Picot ile başlamıştır.
Sykes-Picot biri İngiliz Dışişleri Bakanı'dır, diğeri de Fransa Dışişleri Bakanı adıyla alınan bir anlaşmadır. 1917'de yine bildiğimiz gibi özellikle Filistin, aslında sadece Filistin'e değil, bütünüyle Orta Doğu, hatta İslam dünyasının bağrına bir hançer gibi saplanan Siyonist bir devletin kuruluşunu kararlaştıran, deklare eden Balfour Deklarasyonu yayınlanmıştı 1917 yılında. Ondan sonra süreç o şekilde başladı. Bir taraftan da Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'nda çok zor durumda kalmış. Filistin cephesinde üçlü bir ordu vardır. Birisi 7. Ordu, başında Mustafa Kemal bulunur. İkincisi 4. Ordu, üçüncüsü de 8. Ordu olmak üzere. 7. Ordu orta kısımdadır. Sağ ve solunda 4 ve 8. Ordular bulunmaktadır. Ancak yine bilgilere göre Mustafa Kemal ortadan çekildiği zaman sağ ve soluna haber vermeden çekildiği için İngilizler çok kolay bir şekilde oradaki özellikle Alman komutanının komutasında bulunan Yıldırım Hareketi ordularının yenilmesine neden olacak bir başlangıçtır aslında Mustafa Kemal'in çekilmesi. Mustafa Kemal çekildikten sonra yavaş yavaş bazen de kaçarak önce Şam, Halep oralara gelmek suretiyle arkasında aşağı yukarı 75 bin civarında esir, binlerce ölü ve yaralı bırakmak suretiyle Halep'e, oradan da Adana'ya geldiğini görüyoruz. Adana'ya geldikten sonra ilk olarak orada Vahdettin'le tabii daha önce Vahdettin Veliahtken Almanya gezisi olmuştur. O süreç içerisinde Almanya'da özellikle Halife Vahdettin'le olan ilişkileri çok sağlam bir zemine oturtmuş. Vahdettin'in kendisini yapmış olduğu bütün denemelerde çok başarılı çıkmış. Rakı içmeme, içki içmeme, İttihat ve Terakki ile birlikte olmama gibi bu konularda Halife Vahdettin'in gözüne girdiğini görüyoruz. İşte Adana Bahçe'de çekmiş olduğu telgrafta var olan hükümetin, yani Tevfik Paşa başkanlığında olan hükümetin bu işi götüremediğini, yeni bir hükümetin kurulmasını, bu hükümetin de Ahmet İzzet Paşa başkanlığında kurulmasını, hükümetin içerisinde Rauf Orbay, Fethi Bey, Sinan, yine bir zamanlar Şeyhülislam olan Hayri Efendi gibi bir takım isimlerin de bulunmasını istemiş. Kendisinin de Harbiye Nazırı olmasını istemiş. Tabi Vahdettin nezdinde özellikle güvenilir olması, Vahdettin'in gözüne girmiş olması, Vahdettin açısından özellikle Mustafa Kemal'in söyledikleri dikkate alınmaya başladığı bir dönemdir aynı zamanda o dönem. Ve netice itibariyle 14 Ekim'de hükümetin kurulduğunu, Ahmet İzzet Paşa başkanlığında hükümetin kurulduğunu, diğer isimlerin hepsinin aşağı yukarı hükümete görev aldığını, ancak Mustafa Kemal'e Harbiye Nazırlığı görev verilmediğini görüyoruz. Harbiye Nazırlığı verilmedi ve bunun üzerine canı sıkılan Mustafa Kemal özellikle bunun nedenini, yani niye kendisine Harbiye Nazırı verilmediğini o dönemde kendisiyle çok yakın ilişkide bulunan Doktor Rasim Ferit ile ilgili olarak ona bir haber gönderir, telgraf gönderir. Rauf Bey'le Fethi Bey'e sormasını ister. Niye kendisine Harbiye Nazırı verilmediğini. Daha sonra Ahmet İzzet Paşa buna şu cevabı verir. Der ki aslında Mustafa Kemal'e orada ihtiyaç vardır ve dolayısıyla Mustafa Kemal barış olduktan sonra kendisine gerekli görevler verilecektir. Harbiye Nazırlığı görevini de aslında Ahmet İzzet Paşa üzerine aldığını görüyoruz. Aslında Ahmet İzzet Paşa O dönemde özellikle Mustafa Kemal'in bazı bilgilere göre çok ihtiraslı olması dolayısıyla Harbiye Nazırlığı verilmediğine dair de yine o dönemde bir takım bilgilerin olduğu da bir vakadır. Tabii Osmanlı artık böyle çok zor durumda, sıkıntılar ve dolayısıyla Mondros Mütarekesi 31 Ekim'de imzalanır. Rauf Bey'in riyasetinde bir ekip gider imzalamaya. Ancak Vahdettin aslında Damat Ferit Paşa'nın gitmesini ister. Ahmet İzzet Paşa buna ısrarla itiraz eder, kabul etmez ve dolayısıyla Rauf Orbay gider. Rauf Orbay Mondros Mütarekesi'ni imzalar. Aslında Mondros Mütarekesi'ni imzalamak aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun sonunun geldiğine de bir işaretti o dönemde. Vahdettin buna çok kızar. Yani çünkü özellikle Mondros Mütarekesi'nin 7. maddesi çok tehlikeli bir maddedir. İtilaf devletleri kendilerine göre önemli gördükleri, stratejik gördükleri yeri herhangi bir bahane göstermek için işgal etme hakkını veriyor. Vahdettin bu madde karşısında çok müthiş bir şekilde kızar ve istifasını ister hükümetin. Aşağı yukarı yani 14 Ekim ile 8 Kasım arası bir hükümet olarak görev yapar Ahmet İzzet Paşa. Yani 25 günlük bir hükümette bulunmuş olur ve istifa etmek zorunda kalır. Rauf Orbay İstanbul'a geldiğinde Vahdettin'le görüşmek ister. Ancak Vahdettin yorgunluğunu bahane ederek Rauf Orbay'ın imzalaması dolayısıyla görüşmeyi kabul etmez. Ancak daha sonra 5 Kasım'da bir randevu verir. Onda da görüşemezler. 8 Kasım'da kendisiyle bir görüşme yapar ve bu görüşmede müthiş bir şekilde kendisine kızar. Hatta o dönemde yanında bulunan yaveri şöyle diyor. Bu görüşme sırasında padişah öyle hiddetlenmişti ki elleri titremeye başlamış ve parmaklarının arasındaki sigarayı yere düşürmüştü. Yani bu anlamda çok müthiş bir şekilde kızdığını görüyoruz Rauf Orbay'a. Rauf Orbay da aslında o dönemde çeşitli gazetelere, basın organlarına şu açıklamaları yapar. Der ki aslında bana söz verdi İngilizler, özellikle o dönemde Amiral Calthorpe kendisine söz verdiğini ve dolayısıyla herhangi bir işgalin gerçekleştirilmesinin söz konusu olmadığını söylüyor. Oysa 3 Kasım'da Musul işgal edilir. 6-7 Kasım'da İskenderun işgal edilir. 13 Kasım'da resmi anlamda olmasa bile fiili işgal İstanbul'da gerçekleştirilmiş olur. Bunun üzerine Rauf Orbay der ki, namussuz İngilizler beni aldattılar. Söz vermişlerdi, tutmadılar sözlerini der. Amiral Calthorpe'la ilgili olarak da yalancı namussuz ifadelerini kullanır ve Vahdettin de şunu söyler. Halifelikten yani uzaklaştıktan, kendisi gittikten ve Mekke'de bulunduğu bir esnada şöyledir. Bu Murat Bardakçı'nın Şah Baba adlı kitabında yazıyor. Bu kitaplar hepsi burada var. Yani ben tek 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 göstermiyorum ama yani bu mesela Şah Baba'da ki ben buna çok istifade ettiğim, yani epey de bir not da aldığım bir kitaptır bu. Şöyle diyor Mekke'deyken Vahdettin, işgallere dayanak olan Mondros Mütarekenamesi akde bilfil iştirak eden Rauf, Fethi ve askeri vaziyetiyle Devleti böyle bir elim mecburiyete düşürmekte cidden zimethal. Zimethal aslında müdahale, yani onların müdahalesi bulunan Mustafa Kemal gibi milletin bugünkü reislerinin sorumlu ve müttehem, itham olunması lazım gelir demiş. Yani orada şunu söylüyor. Aslında diyor bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanması, işgallerin gerçekleştirilmesinin nedeni Mondros Mütarekesi'dir. Bunu da imzalayan Mustafa Kemal'in müdahalesiyle oluşturulan hükümettir. Ve dolayısıyla bu konuda en az onlar kadar Mustafa Kemal de sorumludur ve itham olması gerekir anlamında bir ifade kullanır. Mustafa Kemal Adana'dan sonra İstanbul'a gelir 13 Kasım'da. Aslında normalde evi vardır. Evine yerleşmesi gerekiyor ama evine yerleşmiyor. Özellikle İngilizlerin ve Fransız ajanların çok cirit attığı ve çokça bulundukları Pera Palas Oteli vardır. Oraya yerleşir. Buradaki amacı aslında bunlarla ilişkileri geliştirmektir. Aslında tabii belki Filistin cephesine değinmediğimiz için ayrı bir konudur o. Mustafa Kemal'in bazı bilgilere göre, tarihi bilgilere göre İngilizlerle ilişkiler çok eskiden başlamıştır. Yani mesela Ömer Kürkçüoğlu Türk-İngiliz ilişkileri ile ilgili kitabında, ki bu İslam yönü olan birisi değil ama netice itibariyle onun da söylediği şey Anadolu'ya Mustafa Kemal'i gönderen İngilizlerdir, Vahdettin değildir. Vahdettin'den önce İngilizler bulmuşlar anlamında bir ifadesi var. Ömer Kürkçüoğlu o konuyla ilgili yazmış olduğu kitap da bu tür bilgileri taşıyan önemli kitaplardan birisidir. Mustafa Kemal İstanbul'a geldikten sonra, yani 14 Kasım'da, yani hemen ertesi gün 13 Kasım'da gelir, 14 Kasım'da Pera Palas'a yerleşir ve orada papaz olarak ama daha önce de görüştüğü ve aynı zamanda da İngiliz ajanı olan Fro diye birisi var. Onunla görüşmelere başlar. Sadece onunla görüşmez, aynı zamanda Pera Palas müdürüyle yaptığı görüşmede yine İngiliz ajanı bir gazeteci vardır o dönemde, Pris isimli. Buna der ki onunla görüşmek için randevu ister. Aracı olarak da Pera Palas'ın müdürünü devreye sokar. Pera Palas müdürü ilgili gazeteciye söyler ve o gazeteci Mustafa Kemal'le görüşüp görüşmeyeceğini orada kendi üst makamı olanlara bildirir. Der ki böyle bir istek var, görüşeyim mi anlamında. Mustafa Kemal'in bu görüşme isteğini kabul etmesini söyler, görüşür. Mustafa Kemal kendisiyle yapmış olduğu görüşmede şunları çok açık olarak söyler. Der ki aslında İngilizlerle savaşmanın bir anlamı yoktu. Bu bizim açımızda bir yanlıştı. Yenilgimiz de zaten başta belliydi. İngilizler Osmanlı'nın dostudur. Bu yönüyle bize karşı kötü bir düşünceleri yoktur. Hep iyi niyet beslemişlerdir anlamında ifadelerden sonra şunu söyler. İngilizler özellikle Anadolu'da kendi şeylerini devam ettirmek esnasında sorumlu birilerini isterlerse ben bu konuda göreve talibim, valilik anlamında bir göreve talip olduğunu söylüyor. Bu konuyu biraz daha sonra açarız inşallah. O gazeteci kendi üst makamlarına bu isteği iletir. Orada yine ismi İngiliz olan ajanlardan onun sorumlusu konumunda olan kişidir. O der ki hayır der, öyle bir şeye gerek yok. Zaten bundan sonra Türk generalleri bu anlamda çok isteklerde bulunacaklar. Onun için gerek yok anlamında bu görüşü kabul etmediğini söyler.
Ancak şöyle bir görüş daha var. Yani Mustafa Kemal özellikle 13 Kasım'da İstanbul'a ilk olarak geldiği zaman kendisini karşılayan işte kendisinin yaverlerinden olan Cevat Abbas var, bir de Rasim Ferit diye birisi var. Bunlarla Boğaz'ı geçerken Mustafa Kemal'in şöyle söylediğini söyler Cevat Abbas. Hata ettim der Mustafa Kemal. İstanbul'a gelmemeliydim. Ne yapıp yapıp Anadolu'ya dönmenin çaresine bakmalı dediğini söyler. Bir başka rapora göre de yine İtilaf donanmasına bakarak geldikleri gibi giderler. Bu özellikle resmi tarih tarafından çokça kullanılan bir sözdür. Bu anlamda bir sözü ifade eder. Andrew Mango diye yabancı bir yazar var. Bunun yine Mustafa Kemal ile ilgili yazmış olduğu kalın bir kitabı var. O kitabında şöyle söyler kendisi. Her iki öykü de, yani hem geldikleri gibi gider hem de hata ettim anlamındaki o görüşüne her iki öyküyü olarak değerlendiriyor. İnandırıcı değildir diyor. Başkente döndüğü için pişman olmak bir yana Mustafa Kemal derhal Osmanlıların elinde kalmış bulunan toprakları koruyabilecek gücü olan, kendisinin de egemen olmayı ümit ettiği bir hükümet oluşturmak için sabırsızlanıyordu der. Bunu söyleyen Mango, yani Andre Mango diye o yazardır. Taha Akyol da özellikle yine bu şeyle ilgili 1919-20 Mondros'tan Sevr ve Kuvay Milliye diye bir kitabı vardır. Bu kitabında da özellikle şeyi belirtir. Şu kitap. Şöyle söyler. Mango haklıdır der. Zira Mustafa Kemal'in odaklandığı ve Anadolu'ya geçiş ortaya çıkıncaya kadar yaklaşık 6 ay içinde bütün enerjisiyle yoğunlaşacağı konu kendisinin egemen olduğu bir hükümeti İstanbul'da iş başına getirmekti. İstanbul'a gelir gelmez Anadolu'ya gitmeyi düşündüğü için pişmanlık duymuş olamaz diyor. Bunu da söyleyen Taha Akyol'dur. Yine bu biraz önce gösterdiğimiz kitapta. Yani bir taraftan işte Pera Palas'a yerleşip özellikle İngiliz ve Fransızlarla görüşme, ama öbür taraftan da böyle bir istekte bulunma, böyle bir isteği gündeme getirmesi elbette ki çok doğru olan bir şey değildir. Mesela bununla ilgili başka şeyler de var. Yani özellikle Mustafa Sabri'nin de gündeme getirdiği, Mustafa Sabri şöyle diyor. Mesela diyor ben Halife Vahdettin'e Mustafa Kemal'in yerine bir başka bir paşa gönderelim, Mustafa Kemal'i göndermeyelim diye gitmek için diyor randevu istedim. Kendisi randevu verdi diyor. Osmanlı zayıflamaya başlayınca Hristiyan ve Haçlı Avrupa devletleri onu İslam'dan uzaklaştırmak için uzun yıllar dayanılmaz baskılar uyguladılar. Osmanlı bu baskılara boyun eğmedi ve Müslüman olarak vefat etti. Söz sahibi olan Haçlı Avrupa bunu Lozan'da gerçekleştirdi. Sultan Vahdettin Mustafa Kemal'i Anadolu'ya görünüşte ordu müfettişi ama gizli olan maksadı Anadolu isyanını idare edip ülkeyi kurtarmak olarak göndermişti.
Onun faaliyeti 4 yıl içinde garip devletlerin izniyle İzmir'e girmiş bulunan Yunanları oradan sultanı da ülkesine çıkarmak oldu. Nitekim bir İngiliz bu sonucu şöyle ifade etmişti. Sultan İngilizleri Mustafa Kemal ile aldatmak istemişti ama İngilizler onu bununla tongaya düşürdü. Yani aslında Vahdettin'in amacı ki daha sonra da yine değineceğiz. Asıl amacı Anadolu'da bir kıyam, bir mukavemet başlatmaktı. Ama bunu İngilizler daha önce Mustafa Kemal'le girişmiş oldukları ilişkilerden dolayı bunu gerçekleştiremediğini, tam tersine şeye karşı kullandıklarını söylüyor. Yine Mustafa Sabri ben Vahdettin'le görüştüm diyor. Kendisine dedim ki Mustafa Kemal'in yerine bir başka paşa bulalım, başka bir paşa gönderelim dediği zaman kabul etmez. Hatta şunu söyler. Efendi Hazretleri der, vaziyet belli. Ben vatanımı kurtarmak istiyorum. Bunu Vahdettin söylüyor. Ne pahasına olursa olsun vatanımın kurtarılmasını istiyorum. Efendi Hazretleri anlaşılıyor ki siz saltanatımı tehlikeye düşeceğinden korkuyorsunuz. Onu korumamı istiyorsunuz diyor. Bunun üzerine Mustafa Sabri çok ilginç şekilde şunu söylüyor. Efendim, benim endişem sizin saltanatınız için değildir. Bugün saltanatınızın temsil ettiği dinimiz içindir. Bendeniz din gider diye korkuyorum. Saltanat giderse yerine bir saltanat daha bulunur. Fakat din giderse yerine bir din daha gelemez. Benim korktuğum budur. Eğer mutlaka bir zat, bir asker gönderilecekse başka birini araştıralım, bana da bir söz hakkı tanıyın. Siz bu dinin halifesi, ben de Şeyhül İslam'ıyım. Din cihetinde sizin kadar ben de mesulüm der. Ancak bunu çok kabul etmez. Hatta Vahdettin Mustafa Kemal şöyle över. Yanlış anlıyorsunuz, suizan ediyorsunuz. Benim onunla teşriki mesaim oldu. Fikrine, zihnine, zekasına güveniyorum. Efendim orduda bizi anlayın. Memleketin dertlerini bilen insan. Ancak diyor çok uzun sürmeden diyor Vahdettin de diyor ülkeyi terk etmek durumunda kaldı. Ben de ülkeyi terk etmek durumunda kaldım diyor. Şimdi tabii sadece Mustafa Kemal İngilizlerle görüşmüyor, Fransızlarla görüşüyor, aynı zamanda İtalyanlarla da görüşüyor. İtalyan büyükelçisi vardır o dönemde, Kont Sforza diye birisi. O da yine özellikle yani bu Sykes-Picot Antlaşması'na göre kendi aralarında Orta Doğu'yu paylaşıyorlar. İtalya tarafına da özellikle Antalya, Konya, İzmir o taraflar düşüyor. Yani o tarafları şeye veriyor. Ancak İngilizler özellikle Mustafa Kemal, yani daha doğrusu Anadolu'daki hareketi başlatılmasında etkin bir rol oynayan İzmir'in işgalini gerçekleştirme noktasında bir gayrete girdiklerini görüyoruz. O dönemde özellikle bu Kont Sforza diyor ki, eğer diyor isterseniz diyor, çünkü İngilizlerin Yunanlara oraya işgal edilmesine karşı çıkıyorlar, İngilizlere karşı çıkıyorlar ve eğer isterseniz diyor Mustafa Kemal'le görüşüyor, aracılarla görüşüyor önce, o daha sonra kendisiyle görüşüyor ve çok ilginç bir şekilde Mustafa Kemal'e diyor ki Senin büyük bir şöhretin var. İtimat edilecek namuslu bir adamsın diyor. İngilizlere karşı müdafaa edip Anadolu'ya göndermeye çalışırken Mustafa Kemal ile ilgili olarak eğer istersen sen bir ordu kur, başına geç ve bu konuda biz her türlü yardımı sana yapmaya hazırız diyor. Ve bu anlamda birkaç defa görüşmeler yapıyorlar. Ve Mustafa Kemal şunu düşünüyor o dönemde: eğer herhangi bir durum, sıkıntı söz konusu olursa sığınabileceğim ya da görüşebileceğim bir ekip olarak böylece İtalyanları da yanında tutmuş oluyor. Mesela bir başka yazar daha var, yabancı bir yazar, Stanford Shaw diye. Türk Tarih Kurumu'nda İngilizce baskısı olan, 6 ciltlik İngilizce baskısı olan kitabın birinci cildinde Mustafa Kemal ile ilgili olarak şöyle diyor. Mustafa Kemal'in Osmanlı Savaş Bakanlığı'nda İngiliz kontrol subayı olarak görev yapan ve aynı zamanda İngiliz istihbaratının yani MI6'nın İstanbul'daki başı olan John Bennett, sıkı durun diyor, şu çarpıcı planı önerdiğini yazıyor. İngiliz kontrolü altında bir Türk ordusu kurmak diyor. Yani bunu teklif eden Mustafa Kemal'dir ve bunun İngilizcesi de var burada. İngiliz kontrolü eden bir Türk ordusu. Bildiğiniz gibi Kurtuluş Savaşı'nın hedefi aslında misak-ı milli gerçekleştirmekti. Ancak görüyorsunuz ki bu tür çalışmalarla birlikte aslında İngilizlerle olan ilişkileri, İngilizlerin Mustafa Kemal'den dolayı herhangi bir şikayetlerin olmadığını ve dolayısıyla bu yönüyle de bir nevi destek olma anlamında olduklarını görüyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.